Rahatsız olduğum için bayağı bir ara vermek zorunda kaldım. Ama şimdi rahatsızlığım geçti. Tekrar eylemlerime devam ediyorum. Kızımdan herhangi bir haber yok maalesef. Alman kamuoyundan da, Almanlardan da hiçbir gelişme yok. Hiçbir reaksiyon yok yani. Ama bu demek değildir ki reaksiyon yok diye ben davamdan vazgeçmiş değilim. Buradan da kızıma sesleniyorum. Kızım yeter artık. Çık geri, geri gel. Ne kendini yor, ne beni yor. Yeter artık. Yeter. Evet, sosyal medyada gerçekten çok büyük bir saldırı var. Dernek aracılığıyla yani onları dernek organize etmiş belli. Ve çok büyük bir suçlamalar, saldırılar var. Hatta benim hesaplarımı kapattılar. Bana iftira attılar. Hatta beni anımsatan resmi bile benmişim gibi sosyal medyaya yaydılar. Ama bu demek değildir ki beni yıldıracaklar. Beni yıldıramazlar yani. Ve ben bunlara da kanun karşısında bu bana attıkları iftiralar ve yalanlar için kanun karşısında da hesap soracağım. Hiç merak etmesinler. Ben bir acılı bir anneyim. Benimle empati kuracakları yerde daha çok bana karşı savaşıyorlar. Çok utanç verici bir durum. Anneler adına, kadınlar adına söylüyorum. Utanç verici bir durum. Ama bu beni vazgeçirtemez, yıldıramaz da beni.